Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PKXD evreninden çıkarılan binayı gösteriyorum. <laughs> O zaman geçelim. Arkadaşlar şöyle. Bu robot evi. Şu anda PKXD'de bulunan bir ev ve satılan bir ev. Bu eski PKXD'yi gösteriyor arkadaşlar. Eski PKXD'nin içi birçoğunuzun bildiğini düşünüyorum. Bu oyun adası, mini oyunların bulunduğu ada. Bu tarafta da şu an yol yok fakat evlerin adası bulunmaktaydı. Ve oraya da biliyoruz turuncu bir kulemiz vardı. Turuncu kulemiz şimdi değişti. Kaydırak falan eklendi ve çok kolayca üst kata çıkılabiliyor. Deniz ortadaydı ve şelaleli değildi. Akmıyordu biliyorsunuz. Öyle bir denizimiz vardı. Birazdan o çıkarılan binayı da göstereceğim. Dondurmacı buradaydı. Sonrasında buralarda tabii ağaçlar da vardı ama kaldırmışlar, göstermiyorlar. Küçük küçük tepeler vardı ve disco. Buraların arkasına, üstüne falan hep sürpriz kutu koyuyorlardı ve ağaçlandırmışlardı. Sonrasında pizzacı buradaydı. <laughs> Çok daha güzeldi bence. New School falan yoktu. Kuaför yoktu arkadaşlar ama kuaför sonradan 2019 yılında açıldı biliyorsunuz. 2019'da birazcık daha az şeyler vardı diye biliyorum. Tam ilk açıldığında oynamamıştım ama 2019'da oynamaya başladığımı hatırlıyorum. Bu sanırım 2022'de hali, 2020 yılındaki hali sanırım. 2019'un sonu da olabilir. Neyse. Kuaför 2021'de geldi diye hatırlıyorum. 2021'de tam buraya yerleştirilmişti ve küçük mini bir kuafördü. Çok güzeldi. Sonra böyle bir şey vardı. Bu bir güncellemede geldi diye hatırlıyorum. Ağaçlandırmışlar, bir tane koymuşlar. Çünkü o onun biblosu olduğu için böyle. Normalde her yere ağaçlık, robotun arkası falan. Burada robotumuz var. Sanırım oyun tık tık basma yerleri yoktu, düğmeleri. Tam hatırlamıyorum ama koymamışlar. Ve arkasında pili falan da yoktu. Çok böyle küçük mini eski bir robottu. Keşke değişmeseydi. Bence eskisi çok daha güzeldi. Sonra burada okulumuz vardı. Çok daha mini, daha samimi geliyordu bana eski dünya. Burada okulumuz vardı. İşte giriyorduk. Yine aynı okul. Hiç değişmedi ama yerleri falan çok değişti. Ve bence biraz yapay oldu. Sonra bir en ama en özlediğim şey. Bunu gerçekten bayağı özledim. <laughs> Meyve görevi. Petlerimiz olduğu zaman, bu arada videonun sonunda bir şey göstereceğim. Sürpriz.
Petlerimiz olduğu zaman burada takılıyordu. Bizim alanımıza çıkmıyordu ve biz buradan bazen takılıyorduk falan. Aşırı hoşuma gidiyordu. Buradan meyve görevimizi alıp hızlı hızlı koşup yapmaya çalışıyorduk. Hatta ben şunu hatırlıyorum. Hep şu robotun arkasını dolanırdım. Eğer 20 tane verdiyse ağaç elmayı, ağaçtaki meyveyi verdiyse hep oradan dolanırdım. Yoksa ben kısa yol kestirme buradan giderdim. Çok net hatırlıyorum. Şimdi size bir şey diyeceğim. Sonrasında da o binayı göstereceğim. Ben eski ilk PKXD karakterim <laughs> yaptım. Benim ilk PKXD karakterim buydu. Bu hız zırhının ayakkabısı. Zaten ben hız zırhı ilk aldığım ayakkabılar, ilk aldığım zırhtı. Hemen çok geçmeden aldığım için tabii bayağı para biriktirip elmas 200 elmastı. Çok biriktirmem gerekiyordu ama gene de biriktirip aldığım için diğer ayakkabıları çok kullanmadım. O yüzden direkt bu ayakkabıyı giymek istedim. Zaten ayağımdaydı. Hep bunu kullanıyorum hala. Bunu bir yıl kullandım. 2022'ye kadar. Sonra ise PKXD'nin ikinci yılıydı sanırım. PKXD'nin ikinci yılında gelen bu üstü giydim. Ve bir yılda böyle kullandım. Hala çok seviyorum ve kullanıyorum. Kullanmaya çalışıyorum en azından. Gerçekten çok yani duygusal geliyor bana. Çünkü gerçekten çok güzeldi o zamanlar. Ve giden bina. Bunu birçok oyuncu, hatta PKX'nin yarısından fazlası bu binayı bilmiyor. Bu arkadaşlar zırh binasıydı. Buradan biz zırh satın alıyorduk. Ve böyle kulaklık falan satın alıyorduk. Kulaklıktır. Yani böyle game oyun şeyleri, game bilgisayarındaki şeyler falan. Pikachu hatta kulaklığı vardı. Burada satılıyordu. Ve gizli sürpriz kutular, görünmeyen sürpriz kutular saklanıyordu. Bug gibi düşünün. Ve biz onları buluyorduk falan. Çok keyifliydi. Gerçekten gitmesine aşırı üzüldüm. Bence çok güzeldi ve olması gereken bir şey. Fakat burayı bence admin bile unuttu. Nedeni ise <laughs> ama hala ben hatırlıyorum. Ki o zaman video falan da çekmiyordum. Hiç izlemiyordum. Sadece böyle az bir şey oyun oynuyordum. Admin'in de unuttuğunu düşünüyorum. Çünkü ben şu an hiçbir videona falan bakmadım. Zaten olduğunu da düşünmüyorum. Admin'in unutma şeyi, çünkü bu bina arkadaşlar. Şurası evet, sarı olan yerler gene sarıydı diye hatırlıyorum ben de. Fakat buradaki mor olan yerler yeşildi arkadaşlar. Kesinlikle yeşildi. Ama admin şu an mor getirmiş. Ben onu da unuttuğunu <laughs> düşünüyorum. Çünkü yeşildi yani. Sonradan 2019'un ilk yıllarında böyle olup yeşile döndüğünü düşünmüyorum. 2019'un ilk ayları falan yoktum ben. O kadar küçük olduğunu düşünmüyorum. Öyle mor olduğunu düşünmüyorum. Küçük bir detay çünkü. Neyse, sonradan bu okulun yanına alındı.
Evet. Kuaför falan geldi. Bu okulun yanına alındı. Sanırım hala okulu buradaydı. Sonradan bu da değişti tabii ki. Sonrasında zaten kuaför buraya geldi demiştik. Pizzacının yanına. Sonrasında bu kalktı ve buraya da Pet Shop geldi arkadaşlar. PKXD bence çok tatlıydı. Sonrasında 3 tane ada değişikliği oldu. Hatta bir ara 3 adalıydı. 2 ada değildi. Bence ilk hali en güzel, en sade ve en şirin haliydi. Beni dinlediğiniz için, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atarsanız çok teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.